Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen Edis'in kardeşi ve bugün sizlerle birlikte
Eleştiri videosu yapacağız.
ve videoda yorumlarını yapamayanlar yap olmuş.
Ha büyük şehirde bir zengin genci, ha da sokaklarda garip
Size gösteriyoruz. Bakın.
Hatta e, üç, iki, üç, on kere mi ne düşünmeyip de yazanlar da olmuş.
dilenci. Fark etmez ya Sünni ya da Alevi, madem ki insandır saygımız vardır.
Görüyorsunuz yani.
Madem ki insandır saygımız vardır.
Bu videoda en fazla e, şey yapmadığım, ay eleştiri yapmadığım günler bile olmuştur yani.
Ve canlardır, ve canlardır.
Ama artık bunlar sayesinde eleştiri videosu e, da yapabilirim her gün. Abi zevk olsun diye yapmıyorum bunu. Çünkü adam zevk yaparken keyfini sürdürmüş ya. Bu nasıl bir şey? Size Allah bu çocuğa akıl verirken diğer ve diğer toksiklere
Arkadaşlar Eymen uzatmayacağım.
onlar şey mi tuttu yani, şemsiye mi? Neyse, beyinleri çöpe
Şimdi
Madem ki insandır
atmışlar.
demin gördüğünüz zaten fotoğrafları.
saygımız vardır. Bu bir karardır, aksi takdir zarardır. Hepsi aynı kalp, aynı kan, aynı damardır.
Kardeşim o sırada biraz boş boş konuştu ama
Sizler bunu bilmez misiniz?
Ve belli ediyorum şimdi kardeşime.
Lütfen beni bir dinler misiniz? Ciddi misiniz? Gariplerin açlıktan ölmelerini ister misiniz?
ee, arkadaşlar
O kadar pislik misiniz?
deminki fotoğrafları gördünüz zaten.
Ya lütfen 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 bırakın bunları. Lütfen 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 durdurun şunları çünkü böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi, inanın bana, zengin de bol ama fakir arar o yüzden.
Ee, sizin açıklamanız nedir? Bu videonun yorumuna yazabilirsiniz. Umarım like gelir diye umuyorum.
Her sabah kalktığımı bir insan olmayı dene.
<clears throat>
Göğsünü kalbinin oturduğu yeri bir ele.
Like gelirse de
Ve düşün, mala mülke fazla düşkün olma, hayat bazen üç gün
Başka başka videolarda çekebiliriz.
evet. Yalnız, yalnız sesi fullleyin.
sürebilir, evet olabilir, gelebilir aklını yerine getirecek bir olay başına.
Benim sesim az geliyor sanırım.
Hatta e, canlı yayın bile açabiliriz, bilmiyorum.
İstersen acıma etrafındaki garibanlara, onları takma. Yeter adi gelmişsin insan kitap.
Neyse, konumuzdan şimdi sapmayalım.
Arkadaşlar onlar sanırım Allah'tan beyin almışlar, çöpe atmışlar ve bir şekilde e, toksik olmuşlar.
Beyinlerini kullanmamaya çalışmışlar.
Kardeşler susabilirsin. Ve e, şey yapmışlar. Arkadaşlar bir de şey yapmışlar. Şöyle söyleyeyim ki beyinlerini alıp çöpe atmışlar ve
Bir garip açar gözünü bakar dünyaya. O kadar zaman geçti anlayamadı hala. Neden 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 hep ona vurur kader. Hemen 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 biri demeli ki artık dur yeter.
siz fazla izliyorsanız onlar da size fazla ilgi duyar ve altı yaşındaki veletler gibi toksik toksik yazışırlar diğer YouTuber'lara.
Aç kapıyı çık dışarı kaldır başını gör dünyayı. Bitenleri olanları ortamızdaki adi insanları. Görmüyorsa memeli. Zengin zenginleşiyor, fakir hala aynı yerde. Onların hakları kimlerde? Nerede?
Oh benim değerim daha fazla, bak benim değerim daha fazla, ben daha iyiyim.
Cevabı yiyin efendiler yiyin dedik hala diyoruz. Raple halkın sesiyle geliyoruz. Ve bu haksızlıklar bitmezse biz de bitmiyoruz.
Sen veletsin. Ben on bir yaşındayım.
Ve bu haksızlıklar bitmezse biz de bitmiyoruz.
Oysa altı beş yaşlarında çocuk.
Ve geliyoruz. Geliyoruz.
Kardeşim de öyle. Kardeşim on bir yaşında benimle beraber.
Şimdi kardeşime veriyorum. Abi şimdi düşünün. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.